Çöllerin yeşertilmesi.
Dünyadaki kara parçalarının yaklaşık %43'ünü çöller oluşturur. Ahirzaman'da yaşanacak önemli gelişmelerden biri bu verimsiz toprak parçalarının yüksek teknoloji sayesinde kullanıma açılması olacaktır. Günümüzde çok dar kapsamlı uygulamalarla ve yüksek maliyetlerle bu çorak dünyaya su taşınarak kısmen hayat verilmektedir. Eğer bu yüksek teknoloji tüm çöllere uygulanırsa kıtlığın eşiğinde olan pek çok ülke verimli ekim alanlarına kavuşacaktır. Peygamber Efendimizin bir hadisinde de aynı olaya işaret edilmektedir.
Yeryüzü bitkilerinden hiçbirini eksik bırakmayacak ve muhakkak onları kemaliyle bitirip ortaya çıkaracaktır. Hatta yaşayanlar kendilerinde bulunan nimetleri görmeleri için ölülerin de hayatta olmalarını temenni edeceklerdir. Çöl bölgelerinde tarım yapılabilmesi için sulama probleminin çözülmesi ve toprağın ekim yapılabilir hale getirilmesi gerekir. Bu amaçla geliştirilen teknolojilerden biri bilgisayar kontrollü sulamadır. Bu teknolojiyle su akışı doğrudan bitkilerin kök bölgelerine tam gereken miktarda bırakılmakta, tek bir damla suyun bile israf edilmesi engellenmektedir. Sel ve deniz sularının arıtılarak kullanıma geçirilmesi de çöl tarımında çok önemli bir yer tutar. Bu şekilde çok geniş bir su kaynağı sağlanmış olacak ve ülke ekonomilerine çok büyük bir destek sağlanacaktır. Çöllerin yeşertilip tarım alanına dönüştürülmesi süreci günümüzde en geniş şekilde İsrail'de uygulanmaktadır. Necef çölünün kumlarıyla çevrili İsrail'de yüksek teknoloji kullanılarak çöl alanları ekilip biçilmekte ve en üst düzeyde ürünler elde edilmektedir. Peygamberimizin yer namına ne varsa hepsi ekilecek şeklindeki hadisi de böylece gerçekleşmiş olacaktır.